Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Araba değil, araba değil. Benim, benim.
Araba geliyor.
Benim, benim arabayla
Araba geliyor.
Ee, vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum.
geliyorum. Dur arabayla arabayı. Sıkmayın, sıkmayın. Benim ama sıkmayın.
Dur.
Oğlum Kemal'miş. Kaldırın, suç alın, bir suç alın ona.
Oğlum sesi gelmiyor ki, ne yapalım? Arabanın sesi geliyor sadece.
İnanılmaz.
Benim vuracağım şimdi mikrofonu yere ya.
Yavuz, Cem abi bak.
Abi nasıl öldürdük ben onu? Abi tamam da biz ne yapalım? Adamı duymuyoruz ki abi. Adamı duymuyoruz yani. Baksana eller, eller tak vurur yani bu eller.
Şu bana şey ee,
Bana boost lazım, bir şey
ben
Bak. Ne yapıyor bu salak ya?
lazım.
ben iki kere kere C'ye bastım mı?
Kemal duyuyorsun, duyuyor musun? Bassana.
Bana
Kemal öldü Kemal. Kemal.
ben nasıl öldüm?
Kemal, Kemal, Kemal bassana Kemal.
Nasıl öldüm?
Ya vallahi vuracağım bu çocuğu şimdi ha.
Tamam ben lan kit atın demeye çalışıyorum.
Üç kişi daha iyi oynuyoruz yemin ediyorum ha.
Bak
Eray, Eray gel Eray, Eray. Eray.
Tamam, lanet olsun, geliyorum, al ya.
Al.
Al al.
lanet olsun lan, neye girdim?
Al şunu bas. Dur neyse dur dur.
Buna alamıyorum ki işte, bu çok çok.
O ya tamam al işte al.
Lan şunu versene Jurox.
Oğlum Eray!
Eray öyle gelme Eray.
Oğlum niye basmıyor, bir şey yok mu?
Ya
Bak yine ölecek,
Ben hayır ben
gerizekalı bak. Al lan al, neye
yine ölecek, yine ölecek.
almadı al.
atacağım al artık, neye atacağım
Oğlum ben verdim az
Bir
al.
önce, niye
dakika.
Al
basmıyor ya?
Ya.
artık şunları al, daha neyini
Lan o bana niye vuruyorsun?
Çıldıracağım çıldıracağım ya.
Çıkalım artık hadi.
Oğlum vardı, ben verdim ya. Niye almıyor ki?
Jurox aldı, Jurox aldı. Bu oyun içi konuşamıyor mu ya chat?
Abi.
Lan attım ya oğlum şeyi at.
Bakayım basacak mı? Bakayım basacak mı?
Abi niye almıyor? Almıyor şu an, atıyorum almıyor.
Lan atmadı ki, atmadı.
Lan aranıyor, aranıyor. Al lan al. Al şunu al da.
Al.
Aranıyor hala. Ha tamam. Aldı mı? Ha basıyor, tamam basıyor.
Ya Cem abi ben her medkit attığımda sen yerde kalıyorsun ha.
Yok ben öyle bir şey yapmadım bu arada. Öyle bir şey hayatta yapmam. Ha tamam.
Yemin ediyorum var ya, bu Kemal yüzünden çekmediğimiz şey kalmadı
Beni
Gidelim hadi hadi.
ya.
almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını siktim, beni almadın diyorum ya. Beni almadın.
Kemal kaldı lan. <laughs> Kemal gel Kemal hadi, ölüyorum Kemal.
Kemal niye binmiyor oğlum?
Ne bileyim. Bir dakika can basıyorum.
Abi konuşamıyoruz ki, konuşamıyoruz ya.
İnanılmaz abi.
Tamam tamam. Arabada hep birlikte gidiyoruz. Tamam sıkıntı yok şu anda. Tamam. Eray Allah aşkına takla attırmadan gidersen.
Ben var ya bana ne diyorlar lan Europe?
Abi işaretlediğim yere git Eray.
Ora nere? Hı.
Ee, Cem abinin işaretlediği yer.